Merhaba, bugün iki coin ta- e, hikayesini anlatacağım. E, biliyorsunuz ki artık siz dostlarımın en çok istediği coinleri anlatmaya başlamıştım. Bir yandan da gündüzleri. Şimdi bugünün konuğu Pogai coin olacak. Ondan sonra da Ordi coin'i konuşacağız arkadaşlar. Dilerseniz şimdi Pogai coin'in hikayesini, bunu konuşalım. Öncelikle simgesi şu gördüğünüz, sol tarafa koyuyorum arkadaşlar. Bir panda. E, logosu bir pandadan ibaret. Yine yeni çıkan meme tokenlardan birisi Pogai Coin. Peki Pogai Coin'in arzı ne? O arzı yüz milyar, yüz milyar adet bir arzı var arkadaşlar. Bunun yüz milyonunu sanırım sahipleri almış. E, verginin olmadığından bahsetmiş. Ama yol haritaları var mı vesaire baktığımda bir şey göremedim web sitelerinde. E, bazı meme coin'ler böyledir arkadaşlar. Bundan önce tanıtmıştım. Ogi Coin vardı. Onda da öyle. Çok fazla detay yoktu. Bunda da böyle bir panda. Ve şunu belirtmek isterim. Biraz daha detayına girecek olursak. Şu yer alıyor. Warcraft oyununu biliyorsunuzdur arkadaşlar. Burada parantez içinde WoW diyebiliriz. Bu oyunda Panderenler diye bir ırk var. Bu ırktan esinlenerek ee, bu coin çıkarılıyor. Yani bu ırktaki Panderenler ne derseniz bunlar e, Warcraft oyunundaki e, barışçıl pandalar ve devasa pandalar olarak bu e, oyunda geçiyor. Ve bunlardan da esinlenerek e, ortaya çıkarmış olan bir coin. Yani e, şunu da vurgulamak isterim. Oyunla da bir alakası yok. Warcraft oyunuyla da bir alakası yok. Bunu da belirtmek isterim. Sadece sahipleri e, oyundaki panderenlerden esinlenmişler. Sa- e, barışçıl bir ırk olan panderenlerden esinlenmişler. Pandadan böyle bir coin çıkarmışlar. E, ileride e, yol haritalarında bir şeyler olur, değişiklikler olur. E, bir yol haritası e, belirlerler. O zaman yine konuşuruz arkadaşlar değişiklik olursa. Yine pan, e, Pogai coin nereden alınır derseniz yine arkadaşlar Gate nokta i o borsasından alınır. Açıklama kısmına koyuyorum. Tüm detayları, yani nereden alabileceğinizi açıklama ve yorum kısmından ulaşabilirsiniz. Yine Gate nokta i o'ya da üye olmak isterseniz aşağıdaki ömür boyu indirimli linkten üye olursanız bu da sizin yararınıza, siz bilirsiniz. Çünkü tek başınıza üye olduğunuzda e, komisyonu çok fazla alıyor ama aşağıdaki ömür boyu indirimli e, linkten üye olursanız bu da sizin yararınıza olmuş oluyor. Sadece Pogai için geçerli değil. Tüm coinleri aldığınızda da herhangi bir ücret, bu sefer komisyon ödemiyorsunuz arkadaşlar. Cebinizde kalıyor. Pogai bu arkadaşlar. Bir sonraki coin olan Ordi Coin, B R C coinlerinden biri, bunu konuşacağız.